Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Ne oldu? Almayacağım. Babam geri gelecek mi baba sen?
Kızım ya hemen tıraş olup geleceğim. Gelir mi? Bir iki saat yakayım ya.
Son iki tane oynayacak.
Yatak kaldırmayayım mı?
Alır ya ya.
Melek şeytan alıyoruz.
Yatak kullanırım.
Evet.
Yatar.
Abi öyle.
Misafir gelecek, ne yapacak?
Dört gibi gerek ya.
Aa.
Korktum.
Bu da beş işimiz bitti.
Evet. Evet, Ali var. Arkadaşlar Ali var.
Sefer çok gitme tariklerin arasında. Tamam, Ali saklanıyor olabilir. Ben bir Ali indiyim şöyle. Vur Sefer, vur vur.
Ali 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 Ali. Ah. Beni öldürdü.
Oh, son anda.
Beni düşman öldürdü. Sen mi öldürdün beni?
Yok. Arkadaşlar son anda canım şeyken öldürdüm. Yoksa.
Eee Primo.
Sefer yardım et.
Ne yardım mı?
Aha git.
Yardım mı?
Siktir git lan.
Gel.
Aa, kopar kopar. Almıyorum lan. Almıyorum. Git. Git Elif ablana git.
Öldüm.
Sefer kaç. Sefer kaç. Canını durdu tek. Hepimiz öldük.
Yok. Bardak yok.
Şurada saklanayım bari.
Orada, orada olduğunu biliyorlar.
Şarjımı dolduruyordum siz. Neyi arıyorsunuz?
Arkadaşlar öldük.
Evet. O nereye atladım? <laughs> Nereye atladım lan?
Sen başka yere atladın. İşte bu oldu.
Patlayınca Efrimon'un kolu acımıyor mu?
Bak bir daha ısırırsa böyle havaya fırlatırım ha. Allah'ım yarabbim kuşum kuşum ben ya.
Öldüm.
Yes.
Yes. Ah.
Kazandık ama arkadaşlar.
Oğlum ben eşim değilim lan. Eşin o.
Evet. Ben öldüm ama kazandım.
Anne. Bu beni eşi zannediyor. Ben bir şey söyle, o senin eşin değil de. Kuşa mı benziyorum ben?